Baş ağrısı ne zaman tehlikeli olur? Migren ağrıları neden oluşur? Neler tetikler? Hasta migren atağını önceden sezebiliyor mu?
Bazen migrenin en önemli özelliklerinden bir tanesi tetikleyici faktörlerin olması. Mesela kimi hastada koku, bir kötü koku ya da parfüm kokuları.
Şu göz migren ağrıları ile ilgili bir bilgi verseniz.
Yani
Migrenin tümüyle tedavisi mümkün mü?
ya da farklı durumlarda migren aşısı kullanabiliyoruz. Botoks uygulamaları ya da ağrıda kullandığımız çeşitli enjeksiyonlar var. Onları kullanabiliyoruz.
Başka TV'den, Reçete'den merhaba. Ankara'da Volkan Stüdyosu'ndayız. Yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Alev Leventoğlu, nöroloji uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erkan Bey.
Hocamla bugün migreni, baş ağrısını konuşacağız. Migrenin her boyutuyla migren nedir, tedavisi nasıl olur, tanısı nasıl konulur? Tüm sorularımıza yanıt arayacağız. Hocam şöyle başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Migren nedir?
Migren baş ağrısı çeşitlerinden bir tanesidir. Aslında baş ağrısı genel olarak baktığımızda toplumlarda en sık gözlenen bir yakınma, evet, bir semptom ama baş ağrısının tek nedeni migren değil.
Evet, çok yaygın bir hastalık değil mi?
Sanki baş ağrısı dediğimizde hemen migrenmiş gibi algılanıyor. Migren daha farklı bir mekanizmayla beyindeki ağrı medyatörleri dediğimiz yapının aktive olmasıyla ortaya çıkan bir ağrı çeşididir.
Hı hı.
Migren diyebilmemiz için belli kriterlerimizin olması gerekiyor ama baş ağrısının çok çeşidi var. Migren de onlardan bir tanesidir.
Hocam şöyle başlayalım mı? Migrene tekrar döneriz ama çok önemli olduğu için baş ağrısı ne zaman tehlikeli olur?
Evet. Şimdi baş ağrıları bizim, evet, ne zaman.
Yani insanlar nasıl bir baş ağrısı hissettiklerinde hemen hekime gitmeliler?
Evet. Şimdi şöyle, baş ağrıları aslında çok önemli bir semptom bizim için çünkü uyaran. Yani, beynimizin içinde bir problem var. Bu primer dediğimiz işte migren, gerilim baş ağrıları gibi olabilecek nedenler varken bazen de gerçekten altında ciddi nedenler olabilir ve bizim kısa sürede hekime ulaşmamız gerekebilir.
Hı hı.
Bunların başında mesela daha önce hiç baş ağrısı yaşamamışsınızdır ama çok şiddetli bir baş ağrısı yaşıyorsunuzdur. Bazen hastalar bunu şöyle tarif eder: sanki beynimin içinde gök gürlüyormuş gibi hissediyorum. Hiç dayanılmayacak bir ağrı birden başlamışsa, şiddetli bir ağrıysa bu sizi hemen alert etmeli. Yani hayatınız boyunca yaşamadığınız bir ağrı çok şiddet meydana gelmiş.
Hı hı.
İşte beyniniz içinde gök gürlüyor, şimşekler çakıyor. Doktora gitmeniz gerekir. Bu baş ağrınıza eşlik eden şiddetli fışkırır tarzında bir bulantı kusmanız var. Hemen doktora gitmelisiniz.
Baş ağrısına eşlik eden mide bulantısı, kusma önemli, tehlikeli.
Evet. Bir tarafta güçsüzlüğünüz var. Mesela baş ağrınız var ama kolda bacakta uyuşukluk, güçsüzlük hissettiniz. Yani nörolojik bir lateralizasyon bulgusu var.
Hı hı.
Hemen doktora gitmek lazım. Bir hastalığınız var. Mesela tedavi alıyorsunuz. Bir kanser tedavisi alıyorsunuz. Ya da bilinen kanseriniz var ve bu iyileşmiş olsa bile yeni başlamış bir baş ağrınız var. Bu uyanık olmalısınız bu noktada. Ya da bir enfeksiyon geçiriyorsunuz. Ateşiniz var.
Vücudunuza döküntüler çıktı, bununla birlikte baş ağrısı var. Ya da çenenizi, ensenizi hareket ettiremiyorsunuz, bulantı kusmaya eşlik eden bu tür bir bulgunuz var.
Hı hı.
Bunların hepsi bizim için önemli. Bir travma geçirdiniz, kafa travması geçirdiniz ve bunun sonucunda baş ağrınız başladı, uyanık olmak lazım. İşte bu türden bizim kırmızı bayraklar dediğimiz yeni başlamış bir baş ağrısı, önceden yaşamadığınız kadar şiddetli bir baş ağrısı, buna eşlik eden semptomlar, nörolojik bulgular, bulantı, kusma, döküntüler gibi bulgular ya da bir zeminde hastalığınız var, bağışıklık sisteminizi baskılayan kanser ya da onunla ilişkili ilaçlar kullandığınız durumlar var.
Hı hı.
Kafa travması geçirdiniz. Bunlar bizim için önemli bulgular. Mutlaka en kısa sürede hekime gitmek lazım.
Asla ihmal etmemek gerekir.
Evet.
Hemen hekime gidip gerekli tetkikleri, muayeneyi yaptırmak lazım.
Evet. Acil. Acil, evet.
Peki yeniden migrene dönersek, migren ağrıları neden oluşur? Neler tetikler?
Evet, bizim işte bu az önce saydığım özellikle önemli olan durumlar sekonder baş ağrıları. Yani altta bir neden var, beyinde bunu yapan bir neden var, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Migren, gerilim baş ağrısı, küme baş ağrısı gibi ağrı tipleri ise primer baş ağrısı dediğimiz. Yani beyinde bunu yapan primer bir altta yatan bir apse, tümör ya da damarsal bir problem olmadan ortaya çıkan, daha çok ağrı medyatörleriyle ortaya çıkan durumlara biz primer baş ağrıları diyoruz. Bunların içerisinde en sık gördüğümüz bir tanesi gerilim baş ağrısı, ikincisi de migren baş ağrısı. Migren baş ağrıları, gerilim baş ağrıları kronik günlük baş ağrıları içerisinde özellikle şimdi bizde bu baş ağrılarında ağrının yapısı, şekli, kafamızın neresini etkiliyor, ne kadar sürüyor, ne kadar sıklıkta bir oluyor, bunların hepsi önemli.
Gerilim baş ağrısını biraz açalım mı hocam?
Gerilim baş ağrılarında daha çok enseden başlayan tüm başa yayılan bir baş ağrısı vardır.
Hı hı.
Bunlar daha çok öğleden sonra akşamüstleri olma eğilimindedir. Bir ayın içerisinde 15 günden fazla olur. Bunlar daha çok gerilim baş ağrılarıdır. Daha böyle şiddeti 3-4, 10 üzerinden değerlendirirsek 3-4 şiddetindedir. Çok fazla böyle hafif bir bulantı hissi olabilir, kusması olmaz, ışığa hassasiyeti olmaz, daha çok ses hassasiyeti olur gibi.
Hı hı.
Ama migren baş ağrılarında bir tetikleyen faktör sonucunda ortaya çıkan, özellikle nörovasküler sistem dediğimiz beyinde ağrı medyatörlerinin tetiklenmesiyle damarsal yapılarda bir akım yavaşlaması ortaya çıkıyor ve bunun sonucunda yavaş yavaş ilerleyici bulgularla migrenin yapısı ortaya çıkıyor. Migrende gördüğümüz ağrı daha çok zonklayıcı, bazen bıçak saplanır gibi.
Tam onu soracaktım. Hasta nasıl bir ağrı yaşıyor?
Evet. Yani migren baş ağrıları şöyledir. Bir kere daha çok kadınlarda ortaya çıkar migren baş ağrısı. Erkeklere göre daha sık, 2-3 kat daha fazla.
Yaş aralığı var mı hocam? Şu yaşta daha çok görülür gibi.
Gençlerde daha fazla görürüz migren baş ağrısını. Hormonal özelliklerle ilişkisi olduğu için daha çok gençlerde görürüz.
Hı hı.
Mesela kadınlarda daha sık görürüz. Menopoza kadar görme ihtimalimiz daha fazladır. Menopozdan sonra azalır desek de bazen tekrar şiddetlenebilir.
Daha çok böyle yarım baş ağrısı şeklinde tek taraflı ortaya çıkar. Tek taraflı başladıktan sonra bazen karşı tarafa geçebilir. Tipik özellikleri içerisinde zonklayıcı bir şekilde olması, bununla birlikte eşlik eden semptomları vardır.
Hı hı.
Mesela ışığa hassasiyeti olur migren hastalarında. Baş ağrısı başladığında ya da başlamaya yakın hasta parlak ışıklara bakamaz.
Işıktan rahatsız oluyor hasta.
Floresan lambası gibi, güneş ışığı gibi karanlık ister hasta, karanlık ortamda daha rahat eder. Buna biz fotofobi deriz. Yani ışığa hassasiyet oluşturması migrenin önemli özelliklerinden bir tanesidir. Daha az sese hassasiyet olur hastalarda. Yani gürültülü ortamlarda rahatsız olurlar. Ama ışık hassasiyeti önemlidir. Diğer özelliği bulantının eşlik etmesi. Öncesinde özellikle bulantı ortaya çıkar. Bazen kusabilir hastalar, kusma olmayabilir de ama bulantı eşlikçisidir. Özellikle ışık hassasiyeti, bulantının olduğu, tek taraflı, zonklayıcı tarzda baş ağrıları migren için önemlidir. Bir de ataklar şeklinde ortaya çıkması.
Evet, migren atakları da önemli.
Mesela işte evet.
Biraz da onun üzerinde duralım lütfen.
6 ay içerisinde 5'ten fazla bir atağınız olduysa bize migren dedirtir. Yani bir klinik tanıdır aslında migren. Yani 5'ten fazla atağınız oldu.
6 ay içerisinde 5 atak.
Atak dediğimiz nedir? Migrenin bir başlangıç, yani bir migrenden önceki prodromal dönem dediğimiz dönem olabilir. Olmak zorunda değil ama prodromal döneminde hastalar, kimi hasta çok böyle hareketli olur, öforik dediğimiz böyle yerinde duramaz, kimi hasta depresif olabilir. Ağrının geleceğini hissedebilir bazı hastalar. Bu prodromal dönem.
Tam onu soracaktım. Hasta migren atağını önceden sezebiliyor mu?
Bazen hissedebilir, bazı hastalar hissedebilir, bazen hissetmeden ortaya çıkabilir. Prodromal dönemden sonra aura dediğimiz dönem ortaya çıkar.
Hı hı.
Her migrende aura olmak zorunda değil ama aura dediğimiz şey hastalarda ışık çakmaları, flaşlar, görme alanında daralma. Mesela hasta küçük bir tarafa bakarken mesela der ki ben karşıya bakıyorum, sizin gözünüzü göremiyorum ya da göremedim. O gittikçe genişliyor. Bir fasulye şeklinde, C harfi şeklinde küçük bir görme alanında daralma. O gittikçe genişler, genişler. Hasta bir alanı göremeyebilir. Bununla birlikte ışık çakmaları, flaşlar ya da böyle kale surları gibi fortifikasyon deriz. Bu tür bulgular ortaya çıkabilir. Bu migrenin aurasıdır. Ortalama süresi bizim için önemlidir. 60 dakika kadar sürer maksimum. Ve bunun arkasından baş ağrısı başlar. Migrenin baş ağrısı, yani yarım baş ağrısı, zonklayıcı tarzda tek taraflı baş ağrıları, gözden başlayabilir, saplanıcı tarzda olabilir. Gittikçe bu ağrı yayılır. Ortalama 48-72 saat sürer bu migren baş ağrıları.
Ne yapmak gerekir hocam atak sırasında?
Şimdi bu işte her hastada böyle çok böyle spesifik ortaya çıkmıyor. İşte prodrom, aura, arkasından şiddetli ağrısı, o ağrı pik yapar, ondan sonra yavaş yavaş geçer.
Eğer hasta aurası varsa, yani ağrının geldiğini hissediyorsa biz o dönemde ağrıyı kesici ilaçları öneririz. Yani siz öncesinde hissettiğinizde ilaçlarınızı alırsanız, karanlık bir ortama giderseniz, sizi uyku rahatlatıyorsa bir saat uyuyabilirsiniz ya da işte güneş gözlüğü takabilirsiniz, bir uyku bantı, perdeleri indirebilirsiniz.
Hı hı.
İştesiniz mesela, bir saat izin alıp karanlık bir ortamda dinlenmeniz rahatlatabilir. Ya da akşam oldu gidip uyuyabilirsiniz. Ama mutlaka o yani o ne diyeyim platoyu gerçekleştireceği için öncesinde ilacınızı almazsanız ne yaparsanız yapın sonrasında o ağrıyı yaşayacaksınızdır. İşte bu migren atağı. Eğer bu atak ayda 3'ten fazla oluyorsa, oldukça şiddetli oluyor bazen çünkü hastaların iş kaybına neden oluyor.
Evet, çok çok şiddetli migren atağı yaşayanlar var.
Günlük yaşam evet, günlük yaşam aktivitelerini ciddi şekilde etkiliyor. Eğer ayda 3'ten fazla atağınız varsa o zaman biz buna daha farklı tedaviler veriyoruz. Eğer 3'ten azsa o zaman atak tedavilerini veriyoruz. Yani biraz kişinin durumuna göre. Ama migrenin en önemli özelliklerinden bir tanesi tetikleyici faktörlerin olması. Mesela kimi hastada koku, bir kötü koku ya da parfüm kokuları, ağır kokular, ortamın havasız olması ya da yediğiniz bir şey, mesela bir çikolata yemek, bazen kızartmalı yiyecekler, bazı peynir çeşitleri, alkol kullanılıyorsa özellikle kalitesiz mayalı içkiler tetikleyebilir.
Hı hı.
Adet dönemleri, adet öncesinde bazı hastalarda şiddetli migren atakları olur. Ne bileyim, lodos, hava değişiklikleri, AVM'de seyahat etmiştir ya da alışveriş yapmıştır, sonrasında baş ağrısı başlayabilir. Uçak yolculuğu yapıyorsunuzdur, arkasından baş ağrınız olabilir.
Hı hı.
Yani migreni tetikleyen çok faktör vardır ve aslında migrenle yaşamak bir yaşam şeklidir ve kişi bu özelliklerini bilip ona göre önlemini almalı. Yani yaşantısını ona göre şekillendirmesi gerekir.
Hı hı.
Tetikleyici faktörlerden uzak durması lazım. Yine en önemli tetikleyicilerden bir tanesi açlık, uykusuzluk ya da çok uyumak. Yani siz her gün 7-8 saat rutin bir uykunuz var. Hafta sonu dediniz ki ya ben bugün daha fazla uyuyayım, dinleneyim. İşte sabah kalktınız, tekrar yattınız, oyalandınız, 10 saat uyudunuz. O gün migreniniz tutacaktır. Bu kolaylaştırır. Ya da aç kalıyorsunuz, bir de diyet yapıyorsunuz.
Yani migreni olan insan kendini tanımalı ve ona göre yaşamalı, değil mi?
Evet, evet. Mesela zayıflamaya çalışıyorsunuz ama öğün atlıyorsunuz, aç kalıyorsunuz. Bunlar migren baş ağrınızı tetikleyebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir yaşam şekli, evet.
Tanısı kesin olarak nasıl konuluyor?
Klinik.
Klinikte ne gördüğünüzde tamam migren var.
Klinik. İşte az önce bahsettiğim şekilde yani ataklar bizim için önemli. Bir kere yarım baş ağrıları şeklinde tek taraflı başlaması, zonklayıcı karakterde olması, migrenin ışığa hassasiyetinin olması, bulantısının olması, Bununla birlikte ataklar şeklinde tekrarlaması, tetikleyici faktörlerin olması, bunları gördüğümüzde biz hastaya klinik tanısını koyuyoruz. Ayırt etmek için altında işte başka bir neden var mı? Hastanın evet migreni olabilir ama eşlik eden, yani yıllardır baş ağrısı vardır ama yakın dönemde doktora gelme nedeni başka bir şeydir belki.
Hı hı.
Ağrı yapısı değişmiştir. Bu migren atakları daha şiddetli oluyordur. Ya da öksürürken, hapşırırken, spor yaparken, cinsel aktiviteyle baş ağrısı ortaya çıkıyordur. Bunların hepsini biz hikayede dinliyoruz. Yani acaba bu migren mi?
Hı hı.
Migrene eşlik eden başka bir problem mi var? Migrenin yapısı değişti. Bizim dikkat etmemiz gereken bir durum mu var? Bunların hepsi nörolojik muayenede hastamızın detaylı hikayesini alıp muayenesini yaptıktan sonra eğer kafamıza uymayan ya da şüphe uyandıran durumlar varsa görüntüleme tetkikleri yaparak başta manyetik rezonans diyoruz. Tabii ayırt etmek için bu. Yani migren tanısı için değil.
Evet.
Yani her migren hastasını biz görüntüleme istemiyoruz. Dört dörtlük migren kriterlerini karşılıyorsa. Ama şüpheli durumlar varsa o zaman ayırt etmek için görüntüleme yöntemlerini çektiriyoruz. Mesela bir travma, kafa travması geçirdiniz, baş ağrınız var ama daha önce migreniniz de var. O zaman bir tomografi çekebiliyoruz ya da dediğim gibi enfeksiyonunuz var, şiddetli baş ağrınız olmayan daha farklı yapıda bir baş ağrınız var.
Hı hı.
O zaman görüntüleme istiyoruz. Kan tahlillerinizi mutlaka istiyoruz. Acaba enfeksiyon var mı? Ya da bazen başka bir nedenle kansızlığınız vardır. Bu ağrılarınızı kolaylaştırıyor olabilir. Mutlaka kan parametrelerine bakıyoruz. Ondan sonra da klinik tanımızla birlikte ayırt edici bulgularımıza baktıktan sonra da tedavilerine başlıyoruz hastalarımızın.
Peki migrenin tedavisini de soracağım da oraya geçmeden önce şu göz migren ağrıları ile ilgili bir bilgi verseniz.
Evet. Yani toplum içerisinde göz migreni deniyor.
Evet, halk arasında çok yaygın konuşulan bir şey.
Bu auralı migren olabilir, retinal migren olabilir. Migrenin aslında burada çok bahsetmedik ama başka tipleri de var. Yani genel olarak baktığımızda auralı, aurasız migren olarak ayırt edebiliriz.
Hı hı.
Auralı migrende işte bu az önce bahsettiğim bir saat kadar sürebilen kişinin ağrı öncesinde ağrının geldiğini hissetmesi, ışık çakmaları, flaşlar, görme alanında daralma, bunlar auralı migren. Kimi zaman göz migreni deniyor. Ama oftalmik migren bu baş ağrısına dönüşebilir. Bazen dönüşmeyebilir, sadece aura şeklinde kalabilir.
Hı hı.
Bazen mesela hastalarda baş dönmesiyle birlikte olabilir. Vestibüler migren. Daha çok bu tür hastalar kulak burun boğaz hekimlerine gidebilir. Bazen hemiplejik migren deriz. Mesela o zaman beyindeki etkilenen damar yapıları farklı olduğunda hastanın ağrısıyla birlikte tek taraflı sanki felç geçiriyormuş gibi bir tarafında güçsüzlük, kol ve bacak güçsüzlükleri olabilir. Ya da baziler migren dediğimiz özellikle beyin sapını etkilediğinde yutma güçlüğü, konuşma bozukluğu hastalarda eşlikçileri olabilir. Yani migren sadece tipik bir şekilde ortaya çıkmaz, farklı tipleri olabilir. O yüzden bir migren hastasının değerlendirilebilmesi için mutlaka nöroloji hekimi tarafından değerlendirilmesi gerekir.
Peki, tedaviye gelelim.
Evet.
Tedavisi biraz zor ve uzun süreli bir hastalık galiba. İşte hastanın migrenle yaşamayı öğrenmesi lazım dedik demin.
Evet.
Tedavide neler yapıyorsunuz, neler öneriyorsunuz?
Evet. Şimdi az önce bahsettiğim şekilde tetikleyen çok faktör var migrenin. Bir kere kişinin kendi migren özelliklerini, kendi özelliklerini bilmesi gerekir. Burada yaşam şekli, iş özellikleri, işte vardiyalı mı çalışıyor, uykusuz kalıyor mu, ya da kapalı bir alanda çalışıyordur, havasız ortam migreni tetikliyor olabilir, ofis sistemi özellikle. Kişi ilk önce kendi özelliklerini bilmeli, tanımalı. Migrenini neler tetikliyor bilmeli. Biz baş ağrılı olan hastalarımızın hepsinde bir günlük tutmalarını isteriz. Baş ağrısı günlüğü. Bunları yazmalarını, kaydetmelerini isteriz.
Galiba migren hastası insanların yaşama biçimlerini böyle anlık, günlük çok değiştirmemeleri gerekiyor, değil mi hocam?
Evet, işte çok uykusuz kalmamaları, aç kalmamaları, düzenli bir yaşam.
Biraz düzenli bir yaşam sürmeleri gerekiyor.
Evet, bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Öncelik bu. İkincisi mesela su, mutlaka düzgün su içmeleri, susuz kalmak da bunu tetikleyebilir. Bizim tedavide önceliğimiz ataklar. Yani bir ay içerisinde kaç atağı oluyor hastanın? Eğer ayda 3 ve altında ataksa ya da 2 ayda bir oluyor, nadir ataklar oluyor. Atak tedavilerini veriyoruz ama ayda 3'ten fazla ataklar varsa o zaman atakla birlikte atak tedavisinin yanı sıra koruyucu tedaviler vermemiz gerekiyor. Atak tedavilerinde daha çok verdiğimiz işte kişinin ağrısını hissettiğinde bir analjezik alması, bulantısı varsa mide bulantısına yönelik öncelik, bulantıyı engellemek, arkasından ağrı kesicisini almak.
Hı hı.
Ya da migrende spesifik kullandığımız bazı ilaçlarımız var. Onları atakta hisseder hissetmez almasını öneriyoruz. Ama bu ilaçlar birazcık daha hekim tarafından yazılan spesifik kullanılması gereken ilaçlar. Bunlar atak tedavileri. Yine atakta ilacını aldığında işte karanlık bir ortama gitmesini, gözlük takması, işte perdeleri çekip biraz istirahat etmesini öneriyoruz. Açsa karnını doyurmasını öneriyoruz. Bir büyük kahve iyi gelebilir, filtre kahve olabilir. Kafein çünkü damar yapılarını büzdüğü için atak sırasında migrende de genişleyen damarlar var. Onun etkisiyle birlikte atağın daha kolay atlatılmasını sağlar. Atak tedavisinin yanı sıra eğer ayda 3'ten fazla ataklar varsa o zaman koruyucu tedavi, yani profilaksi öneriyoruz. Burada da seçtiğimiz çok farklı ilaç tedavileri var. İlaç mekanizmaları farklı. Kimisi işte kalp ritmini yavaşlatabiliyor ya da tansiyonu düşürebiliyor. Kimisi epilepside kullandığımız ilaçlar. Kimi hastalarımızda depresif duygu durumu ya da kaygı bozuklukları eşlik edebiliyor. O zaman belli bir dönem antidepresan ilaçları tercih edebiliyoruz. Eğer hastalarımız bu tedavilere yanıt vermiyorsa bunları bir arada kullanabiliyoruz. Kombinasyon tedavileri. Eğer yine bunlara yanıt alınamıyorsa ya da farklı durumlarda migren aşısı kullanabiliyoruz. Botoks uygulamaları ya da ağrıda kullandığımız çeşitli enjeksiyonlar var. Onları kullanabiliyoruz.
Migrenin tümüyle tedavisi mümkün mü?
Yani bir kere primer baş ağrısı dediğimiz ağrılar olduğu için bu bir mekanizma ile ortaya çıkıyor. Ağrıyı tetikleyen bir mekanizma var. O yüzden tümüyle ortadan kaldıracak bir durumumuz yok.
Hı hı.
Yani bu bir bizimle devam edecek bir süreç. Eğer kişi adetlerle ilişkisi varsa, yani menstrual dönemde çok fazla ağrıları oluyorsa o dönemde ona yönelik tedavileri veriyoruz. Ama adetlerin bitmesiyle birlikte bunun azalacağını söyleyebiliyoruz. Ama migren bir yaşam şekli. Kişinin bu özelliklerini bilip onunla birlikte ilerlemesi gerekiyor. O yüzden hani şu ilacı kullanın, bir boğaz enfeksiyonunuz var, antibiyotik kullandınız diyelim, streptokoklarınız var, İlaç kullanıyorsunuz, bu geçiyor. Böyle bir hastalık değil. Bu yaşam şekliyle ilişkili.
Hı.
Atak dönemleri şiddetlendiğinde araya bizim gireceğimiz hekim olarak profilaks dediğimiz o önleyici tedavileri vermemiz gerekiyor. 6 ay, 1 yıl gibi.
Hı hı.
Tekrar atak sıklığını azaltıp ondan sonra yaşantısını bu şekilde devam ettiriyoruz hastalarımız.
Hocam, migren hastalarıyla ilgili son önerilerinizle programı bitirmek istiyorum. Son söylemek istedikleriniz?
Yani migren bir yaşam şeklidir. O yüzden bu yaşam şeklini ayarlamanız gerekiyor. Yani açlık, uykusuzluk, çok uyumak, yediğiniz, içtiğiniz yiyecekler, ortamınız, bunları ayarlayıp yaşantınızı idame ettirebileceğiniz bir süreç ve elimizde farklı ilaçlarımızın olduğu, tedavide kullanabileceğimiz çok farklı alternatiflerimiz var. O yüzden mutlaka hekiminizle görüşmeniz ama bunu tetikleyen faktörleriniz varsa da onunla da savaşmamanız ve buna uygun yaşamanız gerekiyor açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün migreni konuştuk. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir diyerek yine bitirmek istiyorum her zaman olduğu gibi. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar.